Arkadaşlar, bugün birçok kişinin hala hafife aldığı ama milyonlarca insanı doğrudan ilgilendiren bir konuyu konuşuyoruz. Dijital emeklilik kartı geliyor. Hem de bir gün değil, artık şimdi. O yüzden lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü mesele sadece teknoloji değil, mesele günlük hayatta erişim, katılım ve adalet. Almanya'daki federal hükümet klasik emeklilik kartını kaldırmak istiyor. Artık ne kağıt olacak ne de plastik kart. Onun yerine tamamen dijital bir sistem geliyor. Yeni emeklilik kartı sadece uygulama ya da wallet, yani dijital cüzdan formatında akıllı telefonlara yüklenecek. Yani otobüste, trende, müzede ya da bir devlet dairesinde emekli olduğunuzu kanıtlamak istiyorsanız bundan sonra mutlaka bir akıllı telefona ihtiyacınız olacak. Bu artık bir gelecek planı değil. Bu çoktan başlamış bir gerçeklik. Resmi başlangıç tarihi Ocak 2025 olarak açıklanmıştı ve çoğu kişi bunu bilmiyor. Emeklilik kurumları için bu sistem isteğe bağlı değildi. Onların 2024 yılının sonuna kadar dijital sisteme entegre olmaları gerekiyordu. Bu yılın başından beri büyük sağlayıcıların tamamı sigortalılarına dijital emeklilik bilgilerini ve dolayısıyla dijital emeklilik kartını sunmak zorundalar. Ancak emekliler için şu an yasal bir zorunluluk yok. Yani dijital kartı şu anda aktif olarak başvurmak zorunda değilsiniz ve halihazırdaki kağıt kartınız geçerliliğini koruyor. Ama yeni kartlar artık sadece dijital olarak veriliyor. Klasik kart yavaş yavaş kaldırılıyor. Sadece dijital kartın geçerli olacağı bir tarih henüz açıklanmadı. Ama yön belli ve geri dönüş yok. Sistem şu anda adım adım hayata geçiriliyor. Örneğin Mayıs 2025'ten beri yeni bir yazılım güncellemesi var. Artık e-posta adresinizi kaydedebilir ve dijital bildirimler alabilirsiniz. Dijital yönetime doğru atılmış bir başka adım. Bu arada dijital emeklilik bilgileri 2023 yazından beri aktif ve bugün neredeyse tüm emeklilik kurumları sisteme teknik olarak bağlı. Yani süreç ilerliyor ama bir gecede değil. Peki bu dijitalleşmeye ayak uyduramayanlar ne olacak? Resmi verilere göre Almanya'da internet kullanmayan yaklaşık 2,8 milyon insan var. Sadece 65 ile 74 yaş arasındaki yaş grubunda 336 bin kişi internet kullanmıyor. Bu insanlar için dijital emeklilik kartı ciddi bir engel haline geliyor. Çünkü şu anda klasik kağıt kart için alternatif bir çözüm öngörülmüyor. Ne yedek bir kart var ne de bir kağıt alternatifi, sadece dijital. Bu da sonuçları beraberinde getiriyor. Akıllı telefonu ya da internet erişimi olmayan biri dijital kartı ne indirebilir ne de gösterebilir. Böylece toplu taşımadaki indirimler, tiyatro veya müze gibi yerlerdeki indirimler ya da devlet dairelerindeki işlemler risk altına giriyor. Bu yüzden eleştiriler büyük ve son derece haklı.
Sosyal birlikler, veri güvenliği uzmanları ve yaşlı temsilcileri alarma geçmiş durumda. Diyorlar ki dijitalleşme ayrımcılığa dönüşmemeli. Dijital olmayanlar da yaşlılıkta dışlanmamalı. Alternatif hakkı, yani seçme özgürlüğü giderek daha çok talep ediliyor. Ama şu ana kadar hükümet sadece dijital modelde ısrar ediyor. Ve şimdi en önemli soru, ya hiç internet kullanmayanlar, akıllı telefonu olmayanlar veya bu dijital konularla başı hoş olmayanlar ne yapacak? Gerçek şu, Alman hükümeti şu anda internet erişimi olmayan emekliler için dijital emeklilik kartı ile ilgili özel ve ülke çapında geçerli bir çözüm sunmuyor. Resmi bir kağıt yedek, yasal olarak güvence altına alınmış bir analog alternatif yok. Ama var olan şeyler de var. Yerel yardım programları ve gönüllü destek. Örneğin BAGSO, yani Almanya Yaşlılık Örgütleri Birliği, "İnternetsiz Yaşam Hala Mümkün mü?" kampanyasıyla devlet hizmetlerinin telefonla, mektupla ya da yüz yüze erişilebilir kalmasını savunuyor. Gerçek insanlarla konuşabilmek, sadece dijital portallar değil, gerçek belgeler, mektuplar. Birçok şehirde ayrıca yaşlılar için oluşturulmuş öğrenme ve deneyim alanları bulunuyor. Bu merkezler Dijitalleşme Paktı Yaşlılık Projesi'yle destekleniyor. 300 kadar merkez aktif. Bunlar genellikle çok kuşaklı evlerde, Caritas'ta ya da halk eğitim merkezlerinde bulunuyor. Burada sadece uygulamaların nasıl çalıştığı anlatılmıyor. İsterseniz bir akıllı telefonu elinize alıp denemeniz bile mümkün. Zorla değil, yüz yüze ve genelde ücretsiz. Ayrıca Dijital Pusula, Digital Kompass adında bir proje var. Almanya genelinde 100'den fazla merkezde yaşlılara gerçek yardım sunuluyor. Teknolojik terimlerle dolu bir dünya değil, sabırla danışmanlık. Uygulama kullanımı, cihaz denemesi ya da bu dijital emeklilik kartını nasıl edineceğinizi öğrenmek istiyorsanız orası tam yeri. Ama yine de birçok dernek açıkça şunu talep ediyor. Kalıcı bir analog alternatif şart. Dijitali tercih etmeyen ya da edemeyen herkes için. Çünkü dijitalleşme dışlanma anlamına gelmemeli. Hele hele yaşlılıkta asla dezavantaj haline gelmemeli. Ve arkadaşlar, pek çoğunun henüz farkında bile olmadığı bir şey var. Eğer klasik emeklilik kartı gerçekten kaldırılırsa, ki şu anki plan tam olarak bu, o zaman bu sadece bir kağıt parçasından ibaret değil. Bu, günlük hayatta birçok avantajın ya tamamen ortadan kalkması ya da çok daha zor ulaşılır hale gelmesi demek. En bariz olanla başlayalım. Toplu taşımayla. Birçok şehirde aylık ya da yıllık kartlarda indirimler, özel yaşlı tarifeleri ya da belirli saatlerde daha ucuza seyahat etme imkanı var. Ama sadece emeklilik statünüzü belgeleyebiliyorsanız ve eğer dijital kartınız yoksa, işte o zaman bu haklardan faydalanmak hızla bir soruna dönüşüyor. Kültürel alanda da durum daha iyi değil. Müzeler, tiyatrolar, konser salonları, sinemalar, operalar.
Her yerde emeklilere yönelik indirimler var. Şehir turları, sergiler ya da edebiyat etkinlikleri de dahil. Ama artık geçerli bir emeklilik kartınız yoksa seçenekleriniz şu olabilir: Ya tam ücret ödemek ya da hiç gitmemek. Ve daha bitmedi. Eğlence parkları, hayvanat bahçeleri, yüzme havuzları, kaplıcalar. Çoğunda yaşlılara özel indirimler uygulanıyor. Aynı şekilde seyahatlerde, sağlık kürlerinde ya da yaşlılara özel grup turlarında da avantajlar var. Dijital kartınız yoksa ya da teknik olarak kullanamıyorsanız bu imkanlar elinizden gidebilir. Eğitim konusunda da birçok şey emeklilik statüsüne bağlı. Halk eğitim kursları, yaşlılara özel programlar, kütüphane kartları. Genellikle emekliler için indirimli. Aynı durum alışverişte de geçerli. Bazı eczaneler, medikal ürün mağazaları ya da küçük esnaflar emeklilere özel indirimler sunuyor ama yalnızca emeklilik kartı gösterildiğinde. Ve son olarak yayın vergisi, yani GEZ. Bazı koşullarda emekliler bu vergiden muaf tutulabiliyor ya da indirim alabiliyor. Ama geçerli bir belge olmadan bu da zor. Aynı şekilde birçok gazete ve dergide yaşlılara özel abonelik fiyatları var. Ama bunlar da yine belgeye bağlı. Sonuç olarak bu ne demek? Dijital emeklilik kartını gösteremeyen biri sadece kontrolü kaybetmekle kalmaz. Cebinden de ciddi para çıkabilir. Bu avantajlar yasalarla garanti altına alınmış olmayabilir ama günlük yaşamda yerleşmiş durumdalar. Emeklilik kartı da bu haklara açılan basit bir kapıydı. O kapı kapanırsa ve analog bir alternatif sunulmazsa, interneti veya akıllı telefonu olmayan yaşlılar bir anda kapı dışında kalabilir. Bu yüzden arkadaşlar, yapılması gereken belli. Bilinçli olun, araştırın, sesinizi çıkarın. Eğer siz etkileniyorsanız ya da etkilenen birini tanıyorsanız, birlikte dijitalleşme yüzünden kimsenin mağdur olmaması için mücadele edin. Bu videoyu paylaşın, yorumlara deneyimlerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilgili kalın, görünür kalın ve adil davranılmayı hak ettiğinizi unutmayın. Ve özetle şunu söyleyebiliriz. Dijital emeklilik kartı geliyor kademeli olarak. Kim hazırlıklıysa, kim destek alabiliyorsa onun için bu sistem çalışabilir. Ama birçok kişi bu desteğe ihtiyaç duyuyor. Henüz dijital kartı kullanmak zorunlu değil. Ama yeni kartlar artık sadece dijital olarak veriliyor. İnternete erişiminiz yoksa yerel danışma merkezlerine, yaşlı hizmetleri bürolarına ya da Alman Emeklilik Kurumu'na mutlaka başvurun. Yardım isteyin, net bilgi talep edin ve erişiminiz engellenirse sessiz kalmayın. Arkadaşlar, eğer bu video size yardımcı olduysa ya da bu konudan etkilenecek birini tanıyorsanız paylaşın. Beğen tuşuna basın, yorumlara yazın. Dijital emeklilik kartını kullandınız mı? Yoksa bu sizi endişelendiriyor mu?
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bilgili kalın, güçlü kalın ve her zaman olduğu gibi dayanışma içinde kalın.